Merhabalar sevgili arkadaşlar, yükselen burcu balık olan arkadaşlarım, Nilda ile kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni haftayı konuşuyoruz. yirmi bir Şubat yirmi yedi Şubat haftasında bakalım sizleri nasıl enerjiler bekliyor. Öncelikle Ay sizin sekizinci evinizde yirmi yedi derecede benim baktığım saate göre arkadaşlar. Burada artık e, ödemelerle alakalı bir şeyler e, çok fazla birikmiş gibi görünüyor. Veya e, ödemeyle ilgili yaşanılan sıkıntı büyümüş olabilir arkadaşlar. E, burada sosyal çevrenizin e, engel olduğu, sıkıntı yarattığı bazı durumlar olduğu görünmekte. E, özellikle e, Mars'ın orada olması mücadelenizin zaten sizin sosyal çevre olduğunu gösteriyor ve bu e, mücadele neticesinde sizin beklediğiniz desteklerin size verilmediğini görüyorum ben. Ama şöyle de bir durum var. on birinci evinizdeki Mars ve Venüs sizin ikinci, pardon üçüncü evinizdeki Uranüs'e çok güzel bir açı yapıyor. Belki burada beklemediğiniz bazı iş teklifleri alabilirsiniz arkadaşlar. Aa diyeceksiniz, belki de ben bu kişiden bunu hiç beklemiyordum, böyle bir şeyle geldi bana gibi sürpriz bir takım durumlar olabilir. Burcunuzda zaten sizin şu anda Güneş, Jüpiter, Neptün bulunuyor. Yani bu üç ağır top dolayısıyla sizin döneminizin geldiğini söylüyor burada haritada. Dolayısıyla belki de bu dönemde alacağınız iş teklifiyle bütün hayatınız değişecek arkadaşlar. Özellikle önümüzdeki bir ay çok güzel gelişmelerin olacağını söyleyebilirim. Ay ile Güneş arasında da çok güzel bir açı var. Dolayısıyla ben iş alanınızla alakalı olarak ekstra gelir elde edebileceğinizi ya da yeni alacağınız iş teklifleriyle daha yüksek maaşla e, işinize devam edebileceğinizi söyleyebilirim arkadaşlar. Merkür nerede diye bakmak istiyorum. Kova'da şu an hala Kova'da seyrine devam ediyor. Ve aslında açısı sert, Ay'a sert bir açısı var. Belki Uran, e, Satürn de orada olduğu için e, belki arkanızdan bazı kulislerde dönüyor olabilir. Bu dönemde buna dikkat edin. Yani her yaptığınızı duyurmayın mesela. Çok açık e, oynamayın diyeceğim ben size. Çünkü Satürn'ü orada bir arada olması belki sizinle alakalı Patronlara ya da e, yönetim kadrosuna diyelim bazı haberlerin, olumsuz haberlerin gittiğini gösteriyor olabilir bu. <clears throat> Zaten Merkür sizin burcunuza geçtiğinde e, siz bu haberleri alıyor olacaksınız arkadaşlar. Beşinci evinize baktığım zaman, yani aşk hayatınıza baktığım zaman ayın açıları sert ama güneş de çok güzel, uyumlu bir durumda. Belki iş yerinde e, bir yakınlaşma e, durumunuz olabilir bir kişiyle. Yani aynı ortamda çalıştığınız birisiyle belki de e, bir etkilenme yaşayabilirsiniz bu dönemde arkadaşlarım. Tabii ayın açıları sert olduğu şeyler de var, durumlar da var. Ee, dolayısıyla belki iş yerinde bu bir sıkıntıya da sebebiyet verebilir. Keza zaten ayın açıları Venüs'le sert. Venüs sizin sekizinci evinizde. Belki e, bu durum sizin işinizi de etkileyecek bazı durumlar oluşturacak olabilir. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Bakıyorum başka ilave edebileceğim ne var? Özellikle üçüncü eviniz bayağı hareketli, haber, haberlerin geldiği bir hafta olacak. Olumlu olumsuz haberlerin geldiği bir hafta olacak ama öyle güzel açılar var ki ben güzel haberlerin bu negatif durumları tolere edeceğini düşünüyorum. Bakalım deste neler söyleyecek balık burcu arkadaşlarım için. Bu arada e, hızlı nefes alıp verdiğim için özür dilerim. Rahatsız ediyorsam arkadaşlar. Covid geçiriyorum şu anda maalesef. Evet bakalım. Ateş Kralı. Gerçekten güzel e, bir atılım ya da iş başvurusu yapmış olabilirsiniz. Veya yapın diyorum ben size. Çünkü e, gerçekten hayatınız böyle yüz seksen derece değişecek gibi görünüyor. Özellikle bu hafta bunun fişeği atılabilir arkadaşlar. Ateş üçlüsü, bir kutlama yapılıyor. Toprak altılısı. Evet. Yani burada e, belki yüklüce bir paranın size gelecek olması söz konusu olabilir. Bir miras konusu olabilir. Çünkü hak edişiniz olarak görünüyor.
Evet, engel olmak isteyenler var. Engel olmak isteyenler var ama bu gidişe engel olmaları mümkün değil arkadaşlar. Sadece birazcık sizin canınızı sıkabilirler konuşmalarıyla falan. Ee, ay kartının gelmesi karamsar olduğunuz bir takım durumların olduğunu gösteriyor. Ama aynı zamanda hisleriniz de çok kuvvetli. Bu dönemde gördüğünüz rüyalar çıkabilir. Ve burada ben e, bir eş kartın da gelmesi, burada evli olan arkadaşlar varsa özellikle aile içerisinde de bu değişimi, yüz seksen derece değişimi e, ikiniz de hissedeceksiniz, yani eşinizle beraber. Zaten doğal olarak böyle olacaktır. Ama eşinize de yansıyacak şekilde heyecanlı bir durumun olduğunu gösteriyor deste. Evet, yani belki de e, bu miras olayı ya da taşınma diyelim. Bunun gelmesiyle arkadaşlar bazı bağları koparabilirsiniz. Özellikle iş alanınızla alakalı. Aa, miras geldi, ben artık çalışmıyorum <laughs> diyebilecek arkadaşlar varsa e, öyle bir şey yansımış çünkü. E, yani inşallah gelsin. Çok da rahat edin. Ama tam da koparmıyorsunuz bağınızı. Yani ya yaşadığınız yerle tam koparmıyorsunuz. Evet, evi taşıyorsunuz, barkı taşıyorsunuz ama oraya hala bir bağlılığınız var gibi görünüyor. Eğer ki bu duygusal hayatınızla alakalı bir şeyse ben olumsuz hiçbir şey görmedim bu arada. Ama orada bir bağlılık durumu kalıyor arkadaşlar. Evet, bir elemeye giriyorsunuz. Ee, gerçekten ciddi bir ayıklamaya giriyorsunuz ama bir bağlılık illaki kalıyor. Çalıştığınız yer de olabilir. Belki de aile şirketindesiniz. O yüzden tam olarak belki de elinizi eteğinizi çekemiyorsunuz. Bu da olabilir. Ama bir bağlılık kalıyor. Siz hayatınıza göre yorumlarsınız artık. Peki duygusal hayatımız için bakalım balık burcu arkadaşlarım neler yaşayacakmış.
Toprak Kraliçesi. Ya siz ya partneriniz sanki birbirinize çok vakit ayıramıyorsunuz ve bu vakit ayıramamaktan dolayı artık bazı duygular şişmiş ve dolmuşsunuz birbirinize karşı. Bir hayal kırıklığı olabilir arkadaşlar bu hafta ama çabuk huzura bağlanacak. Yanlış bir anlaşılma da olabilir bu. Evet. Yani karşınızdakine mi güvenmiyorsunuz artık bir şey var ama partnerinizle alakalı bir durumu e, siz bir şekilde karşılıklı konuşarak e, ve onunla ilgili bazı çözümlemelere giderek bu hafta çözüyorsunuz. Yani partnerinize çok mu doldunuz acaba? Kendinizi işinize mi verdiniz? Yani partnerinizin ilgisizliği belki de e, sizi birazcık uzaklaşmaya itiyor. Evet, bir tartışmalı durumunuz var. Yok diyemeyeceğim. Çünkü kendi kendinize çok fazla doluyorsunuz, boşaltıyorsunuz. Ee, ama partnerinizle konuşmayı denerseniz eğer bu haftayı çok güzel geçireceğinizi söylemem lazım. Çünkü evde, ev içerisinde evli olan arkadaşlar için zaten evli arkadaşlar yansımış buraya. Ee, çok güzel bir huzur var arkadaşlar. Çok güzel gelişmeler olacak. Haneyi, evi huzura sokan bazı gelişmeler olacak. Bu özellikle parasal konularla alakalı olabilir. Bunun dışında eğer benim partnerim yok, evli değilim diyorsanız bu hafta sizin e, ilişki anlamında güvenebileceğiniz bir kişiyle karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. Burada ben bir etkilenme de gördüm çünkü. Ve çapa kartının gelmesi sağlam bir ilişki olabileceğini gösteriyor. Evet, bu haftalık açılımımız bu şekilde arkadaşlar. Yeni konseptimi umarım beğenmişsinizdir. Bugün böyle çekim yapmak istedim. Evet, yeni açılımlarda görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.